Merhaba, 25-31 Mart haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Ay sırasıyla Akrep ve Yay burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak 25 Mart'ta Ay Plüton ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Plüton'la üçgen açı oluşturduğu gün arzularınızın ve dürtülerinizin altında ateş yakan içsel bir kıvılcım hissedebilirsiniz. 25 Mart saat 09.59'da Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve penumbral yarı gölgeli ay tutulması meydana geliyor. Tutulma Terazi burcunun 5 derece 7 dakikasında meydana gelirken yükselen de İkizler burcunu görüyoruz. Amerika, Antarktika, Alaska ve Kuzeydoğu Rusya'dan izlenebilecek tutulma ülkemizden görüntülenemeyecek. Kardinal burçların yani Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarının yaklaşık 0 ile 10 dereceleri arasında kişisel gezegenleri olanlar bu tutulmadan direkt etki alacaklar. Tutulma ile ilgili detaylı bilgileri bu konuda çektiğim videolardan takip edebilirsiniz. 27 Mart'ta Ay Merkür'le karşıt açı yapıyor. Transit ayın Merkür'le karşıtlık oluşturduğu gün düşünceleriniz doğal olarak tefekkür için içe dönecek ve hayatınızda olup bitenler üzerine kafa yoracaksınız. Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Akrep Burcu'ndayken duygularınızın çok daha yoğun olduğunu görebilirsiniz. Her şeyi inanılmaz bir tutku ve derinlikle hissedersiniz. Bu canlılık ve cesaret ya da kararlılık düşüncelere ve kıskançlığa yol açabilir. Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Transit ayın Plüton'la kare açı yaptığı gün eski bir duygusal sorunu temizlemenizi sağlayan duygusal bir katarsis yaşayabilirsiniz. Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Mars'la üçgen açı oluşturduğunda günün getirdiği her türlü zorluğun üstesinden gelmek için çevrenizde duygusal destek hissetmeniz daha olasıdır. Kendinizi yeni bir yöne çekmek için risk almak ya da sorunların çözülmesinin bir şeyler yapmanın farklı yollarını denemek için iyi bir gün olduğunu görürsünüz. 28 Mart'ta Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Satürn üçgen açı oluşturduğu gün son zamanlarda karşılaştığınız kısıtlamalar veya sıkıntılar karşısında sabırla sebat etmek için kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor.
Transit ayın Jüpiter'le karşıtlık oluşturduğu gün ilişkilerinizde sizi de isteklerinizin altında yatan inançlar üzerine düşünmeye sevk eden karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. 29 Mart'ta Ay Uranüs ile karşıt açı yapıyor. Transit ayın Uranüs'le karşıtlık oluşturduğu gün ani içgörü parlamaları yaşama olasılığınız artacaktır. Beklenmedik keşifler herhangi bir yerden gelebilir. Bir konuşma veya gün içinde tanık olduğunuz bir şey tarafından tetiklenebilir. Görünürde hiçbir neden yokken Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit Ay Venüs ile üçgen açı oluşturduğunda kendinizi hayatın gelgitleriyle birlikte akıyormuş gibi hissedeceksiniz. Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Neptün'le üçgen açı oluşturduğu gün yaptığınız her şeye hayal gücü katmak, tan keyif alacaksınız. Yaratıcılığınızı keşfetmek ve fanteziden aldığınız izlenimleri ifade etmek için gününüzde yer açmak için de iyi bir gün. Ay Yay burcuna geçiş yapıyor. Ay Yay burcundayken hayat hakkında son derece iyimser ve olumlusunuzdur. Önceki birkaç günün aksine her şeyin daha harika gittiğini hissedebilirsiniz. 30 Mart'ta Ay Mars ile kare açı yapıyor. Transit Ay Mars'la kare açı oluşturduğunda sıkı çalışmanız ve engeller karşısında anlamsız bir azim göstermeniz için gereken kozmik bileşenlere sahip olursunuz. 31 Mart'ta Ay Satürn ile kare açı yapıyor. Transit ayın Satürn ile kare açı oluşturduğu gün hayattaki çeşitli sorumluluklarınız yüzünden kendinizi normalden daha fazla yük altında ve bunalmış hissedebilirsiniz. Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Transit Ay Venüs ile kare açı oluşturduğunda yüzeyin altında mayalanmakta olan değişiklikleri sezme ve hissetme olasılığınız artacaktır. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan veya bu konuda çekmiş olduğum özel videolarımdan takip edebilirsiniz. Videolarımı desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyor. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.